Merhaba, senin için özel olarak hazırladığımız bu derinlemesine analize hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün takvimler 2025 Ekim ayını gösterirken senin gibi bir Başak Burcu'nun aşk hayatında neler olup biteceğine dair elimdeki verilere bir bakacağız.
Evet, oldukça ilginç bir ay gibi duruyor.
Öyle görünüyor. Bu verilere bakınca Ekim ayının senin için gerçek bir dönüşüm potansiyeli taşıdığını görüyorum. Özellikle de ilişkiler alanında. Yani oldukça dikkat çekici, hatta belki biraz sarsıcı etkiler olabilir.
Kesinlikle katılıyorum. Bu ayın astrolojik haritası hani öyle sadece geçici hevesler ya da yüzeysel flörtlerle ilgili değil gibi.
Daha derin yani.
Çok daha derine iniyor. Ruhunun belki de unuttuğun köşelerindeki arzular, bilinçaltı dinamikleri ve evet oldukça güçlü bir şekilde geçmişten gelen adeta kadersel diyebileceğimiz bağlarla ilgili enerjiler var işin içinde.
Kadersel bağlar. Kulağa ciddi geliyor.
Öyle, bu ayın ana teması belki de senin o meşhur titizlikle koruduğun kusursuzluk arayışını bir süreliğine rafa kaldırıp, hayatın sunduğu daha gerçek, belki biraz dağınık ama samimi olanı kucaklamayı öğrenmek olabilir. Sanki evren sana biraz rahatla, mantık her zaman cevap değil, kalbinin sesine de kulak ver diyor gibi.
Anlıyorum. Ekim ayı, yani senin gibi detaylara önem veren, her şeyi analiz etme eğiliminde olan bir Başak için hem aşkın o bilinmez sularında yüzmeyi, hem de o çok sevdiğin kontrol dümenini biraz bırakmayı gerektirecek anlaşılan.
Evet. Aynen öyle.
Elimdeki verilere göre oldukça yoğun ama doğru yaklaşıldığında bir o kadar da aydınlatıcı bir ay bizi bekliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Yoğun ama potansiyeli yüksek.
Peki, bu yoğun gündeme nereden giriş yapıyoruz? Ayın hemen başındaki o kritik gözüken tarihten mi başlayalım?
Tam isabet. Ayın hemen başına takvimler yaklaşık 5 Ekim'i gösterdiğinde odaklanmamız gerekiyor.
Tamam.
Çünkü o tarihlerde Venüs, yani aşkı, ilişkileri, güzellik anlayışımızı ve değer verdiklerimizi yöneten gezegen tam da senin burcunda, Başak'ta seyrederken Güney Ay düğümüyle bir kavuşum yapacak.
Evet.
Şimdi astrolojide Güney Ay düğümü dediğimiz nokta genellikle bizim geçmişten getirdiğimiz karmik dersleri, aşina olduğumuz ama artık bize hizmet etmeyen kalıpları, hani bırakmamız gereken bagajları temsil eder.
Anladım. Geçmiş yükler yani.
Aynen. Kavuşumsa iki gök çizminin enerjilerini birleştirmesi, adeta tek bir güç gibi hareket etmesi anlamına geliyor.
Venüs ve Güney Ay düğümü Başak'ta kavuşuyor. Yani aşk ve geçmişten gelen dersler aynı potada eriyor gibi.
Gibi değil, tam olarak öyle.
Verilerde de bu duyum kadersel bir karşılaşma veya mevcut ilişkideki kök sorunların tetiklenmesi olarak yorumlanmış. Bu kulağa hem çok ilginç hem de biraz tedirgin edici geliyor açıkçası.
Evet, biraz öyle gelebilir başta.
Yani Ya gerçekten yıllar öncesinden biri merhaba ben geldim mi diyecek, yoksa mevcut partnerimizle aramızdaki o konuşmaktan kaçtığımız eski bir mevzu mu patlak verecek? Bu kadersel etiket biraz göz korkutucu değil mi?
Kadersel kelimesi genellikle biraz dramatize edilir. Ama burada asıl anlamı tesadüfi olmayan, üzerinde düşünülmesi gereken bir ders veya tamamlanma içeren bir durum demek. Yani korkutucu değil de daha çok önemli diyelim.
Peki.
İki senaryo da kesinlikle olasılık dahilinde. Bu kavuşum gerçekten de yıllar öncesinden, belki ilk gençlik aşklarından kalma, belki de önceki yaşamlarla ilişkilendirilen karmik bir bağ taşıyan bir kişinin tekrar hayatına girmesine neden olabilir.
Vay canına.
Ama amaç burada nostalji yapmak değil, hani o ilişkinin veya o dönemdeki senin bugüne taşıdığın bir dersi anlamak ve belki de o hesabı kapatmak.
Tamamlanma gibi yani.
Evet, eğer uzun süreli bir ilişki veya evliliğin varsa bu enerji daha çok mevcut dinamiklere odaklanabilir. Partnerinle aranızdaki belki de ilişkinin temelini oluşturan ama görmezden gelinen, halı altına süpürülmüş kök bir sorunun artık ertelenemez bir şekilde su yüzüne çıkması ve konuşulması gerekebilir.
Oo, zorlu konuşmalar.
Olabilir ama bu enerjinin asıl gücü korkutucu olmasından ziyade bitirilmesi gereken sağlıksız döngüleri bitirme ve tamamlanması gereken duygusal süreçleri şifalandırma potansiyelinde yatıyor. Belki de bu o rahatsız edici konuyu konuşmak ve çözmek için evrenin sunduğu son bir fırsat.
Peki ya yalnız olan başaklar? Onların kapısını da illa geçmişten bir hayalet mi çalacak? Bu biraz haksızlık olmaz mı yeni başlangıçlar arayan biri için?
Hayır, illa somut bir kişi olmak zorunda değil ve haksızlık olarak görmemek lazım. Bekar başaklar için durum biraz daha farklı işleyebilir.
Nasıl mesela?
Evet, karşılarına çıkan yeni biri, onlara güçlü bir şekilde geçmişi, belki eski bir aşkı veya ilişki dinamiğini hatırlatabilir. Ama buradaki kilit nokta bu karşılaşmanın amacının eskiye dönmek değil.
Değil.
Geçmişteki bir kalıbı veya dersi bu kez daha olgun, daha bilinçli bir yerden ele almak olmasıdır. Belki eskiden yaptığın bir hatayı tekrarlamama şansı, belki de aradığın ilişki tipine dair önemli bir farkındalık kazanma fırsatı.
Ha, anladım. Ders almak gibi.
Aynen. Yani yeni bir başlangıç gibi görünse de aslında kökleri geçmişe uzanan eski bir döngünün şifalanarak temizlenmesi ve daha sağlıklı bir temel üzerine yeni bir sayfa açılması gibi düşünebilirsin.
Mantıklı.
Tabii şunu da vurgulamak önemli, bu geçmişten gelen etki veya kadersel karşılaşma her zaman dışsal bir olay veya kişi olmak zorunda değil.
Nasıl yani? İçsel mi?
Evet, bazen bu tamamen kendi içimizde sürekli tekrarladığımız bir ilişki kalıbıyla, belki de ebeveynlerimizden miras aldığımız bir davranış biçimiyle ya da kendi değersizlik veya aşırı eleştirellik gibi içsel dinamiklerimizle yüzleşmek anlamına da gelebilir.
Bu daha da derin.
Yani her kadersel işareti hemen büyük bir romantik drama veya ruh eşi senaryosuna yormamak, biraz daha analitik ve içe dönük bir bakış açısıyla değerlendirmekte fayda var. Sonuçta Başak Burcu'sun, analitik düşünme senin süper gücün.
Evet, o konuda iyiyizdir.
Ama işte bu ay o süper gücü biraz farklı kullanman gerekebilir.
Alayızı severim sevmesine de anlaşılan bu ay o meşhur Başak kontrolcülüğü, her şeyi planlama ve kusursuzluk arayışı pek de işimize yaramayacak. Hatta belki de ayağımıza dolanacak, öyle mi?
Tam olarak öyle görünüyor.
Elimdeki verilere göre kaynaklar ısrarla kontrolü bırak, akışa güven, mükemmeli arama diyor. Hatta çok ilginç bir detay daha var. Bu dönemde Venüs'ün Başak'ta olmasıyla normalden daha çok parlayacağın, dikkat çekeceğin,
Evet, bir çekicilik artışı var.
üzerinde adeta ilahi bir ışık olacağı söyleniyor. Ama aynı zamanda bu parlaklığın o güney düğüm etkisiyle eski sorunları ve güvensizlikleri de mıknatıs gibi çekebileceği belirtiliyor. Bu nasıl bir tezat?
İlginç bir nokta, değil mi?
Hem spot ışıkları altında olup hem de eski defterlerle uğraşmak. Yorucu olmaz mı bu?
Çok yerinde bir gözlem ve harika bir soru. Evet, bu bir ikilem gibi görünebilir ama aslında birbirini tamamlayan iki enerji.
Nasıl yani?
Venüs senin burcundayken doğal olarak çekiciliğin artar, insanlar sana daha çok ilgi gösterir, estetik anlayışın yükselir, kendine daha çok özen gösterirsin. Bu ilahi ışık benzetmesinin bir açıklaması.
Tamam.
Ancak Başak doğası gereği Venüs buradayken ilişkilerde ve beğenilerde daha seçici, daha eleştirel, hatta kusur arayan bir tavır sergileyebilirsin.
Evet, o tarafımız var maalesef.
İşte püf noktası burada devreye giriyor. Güney ay düğümünün etkisiyle bu eleştirelliği sürekli dışarıya, potansiyel partnerlere, mevcut ilişkiye veya hatta kendine yöneltmek yerine bu enerjiyi neden bu kadar mükemmeliyetçiyim, bu kontrol ihtiyacımın kökeni ne, gerçekten neye değer veriyorum gibi soruları sormak için kullanmak gerekiyor.
Ne yapmak lazım? Evet.
Çünkü o kusursuzluk arayışı belki de karşına çıkan ve potansiyeli yüksek ama paketi senin standartlarına uymayan bir başlangıcı daha filizlenmeden soldurabilir veya mevcut partnerini sürekli eleştiri bombardımanına tutarak onu gerçekten bezdirebilir.
Yani fırsatları kaçırabiliriz bu yüzden.
Aynen. Aşk ve ilişkiler maalesef ya da neyse ki senin o hazırlamayı sevdiğin detaylı Excel tabloları gibi işlemiyor. Her zaman mantıklı, öngörülebilir veya kusursuz bir plana uymuyor.
Yani diyorsun ki Sevgili Başak, o kontrol listeni bir kenara bırak. Hesap makinesini kapat ve biraz hayatın sürprizlerine izin ver.
Tam olarak bu.
Bu senin gibi planlı programlı biri için biraz zorlayıcı olabilir ama.
Elbette zorlayıcı olabilir, alışkanlıkları kırmak kolay değil ama akışta kalmak tam da bu demek. Hayatın sana sunduğu hediyeleri ki bunlar bazen ilk bakışta ambalajı yırtık, köşesi ezik yani kusurlu görünebilir, yargılamadan, direnmeye çalışmadan kabul etmeye açık olmak demek.
Kabullenmek yani.
Evet, o ilahi ışık ve eski sorunların çekilmesi ikilemi de burada çözülüyor aslında. Evet, daha görünür olacaksın, daha çekici olacaksın ama bu artan çekim gücü sadece yeni ve olumlu şeyleri değil, aynı zamanda çözülmemiş, yüzleşmemiş meseleleri de hem içsel hem dışsal kendine çekebilir.
Anladım.
Eğer her şeyi kontrol etme, her detayı mükemmelleştirme takıntına sıkı sıkıya tutunmaya devam edersen, bu yoğun dönemin getirdiği o güzel fırsatları, belki de tam sana göre olan ama kusurlu görünen o hediyeyi kendi aşırı mantık süzgecin ve eleştirel bakış açın yüzünden kaçırabilirsin.
Kulağa riskli geliyor. Potansiyel bir ruh eşini ayakkabısının rengini beğenmedim diye elemek gibi bir risk yani.
Aynen öyle bir risk, evet. Abartı gibi dursa da mantık bu.
Kusurlu olduğun halinle değerlisin ve sevilebilirsin mesajı veriyor sanki evren. Elimdeki verilerde de bu felsefeyi ilişkilere taşımanın ruh eşiyle karşılaşma veya mutlu bir birliktelik potansiyelini arttırdığı vurgulanmış.
Kesinlikle öyle.
Demek ki önce kendimizdeki kusurları kabul etmekle başlamak lazım işe.
Kesinlikle. Bu sadece bir astrolojik yorum değil, aynı zamanda derin bir psikolojik gerçeklik. Kendini tüm hatalarınla, eksiklerinle, kusurlarınla kabul edip sevebildiğinde, yani kendine karşı daha şefkatli olduğunda, bu enerjiyi doğal olarak ilişkilerine de yansıtırsın.
Evet.
Artık partnerinden veya potansiyel eş adayından imkansız bir mükemmellik beklemezsin. Onun da kusurlu olabileceğini, bunun normal olduğunu kabul edersin.
Daha gerçekçi bir bakış açısı yani.
İşte o zaman daha gerçekçi, daha sağlam temelli, daha mutlu bir birlikteliğin kapıları aralanır. Çünkü artık dışarıda mükemmel olanı değil, seninle gerçek bir bağ kurabilecek, senin ruhuna dokunabilecek olanı arıyor olursun. Ve evet, kaynakların dediği gibi bu zihniyet değişimi o çok aranan ruh eşiyle rezonansa girme potansiyelini de arttırır.
Bu derinlemesine astrolojik analizler ve kişisel gelişim bağlantıları tam senlikse, yani bu sohbetimizi faydalı buluyorsan, hemen şimdi beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz.
Senin bu Ekim ayı aşk gündemiyle ilgili düşüncelerini, belki de bu kontrolü bırakma konusundaki kendi deneyimlerini veya endişelerini yorumlarda bizimle paylaşman da bizi çok mutlu eder. Gerçekten merak ediyoruz senin bakış açını.
Yorumları okumak keyifli oluyor.
Kesinlikle.
Peki, ayın ilk yarısındaki bu yoğun duygusal, kadersel ve biraz da felsefi temalardan sonra rotamız nereye dönüyor? Anladığım kadarıyla işin içine biraz daha somut, elle tutulur konular giriyor ay ortasında. Para meseleleri mi gündemde?
Aynen öyle. Ayın ortalarına doğru Venüs'ün Terazi burcuna geçişiyle birlikte odak noktası biraz daha ilişkilerin pratik ve maddi yönlerine kayıyor.
Terazi ve ilişkiler mantıklı.
Evet, özellikle ortak paylaşılan kaynaklar, yani eşinle veya partnerinle ortak bütçeniz, ortak banka hesapları, birlikte yapılan yatırımlar, borçlar, krediler, hatta miras veya nafaka gibi konular daha fazla gündeme gelmeye başlayacak.
Ciddi konular.
Temellere de dayanması gerektiğini biliyoruz. Özellikle senin gibi güvenceye ve istikrara önem veren bir toprak grubu burcu için bu konular ekstra hassasiyet taşıyabilir.
Yani aşk karın doyurmuyor, biraz da hesap kitap yapalım mı diyeceğiz partnerimize. Kulağa pek romantik gelmiyor ama belki de gerekli.
Romantik olmasa da kesinlikle gerekli olabilir. Özellikle ortak bir ev almak, bir iş kurmak gibi planlar varsa mesela.
Evet, olabilir.
Partnerinle oturup finansal durumu masaya yatırmak, ortak hedefler belirlemek, belki bir borcu yapılandırmak, ortak birikim veya yatırım stratejisi oluşturmak için uygun bir zaman dilimi olabilir bu.
Tamam, bu iyi tarafı. Ama bir de uyarısı vardı sanki.
Evet, burada çok önemli bir uyarı notu var elimdeki verilerde. Bu alanda, yani ortak parasal konularda kafa karışıklıkları, belirsizlikler, hatta gizli saklı durumlar yaşanma potansiyeli yüksek.
Eyvah! Ne gibi mesela?
Özellikle para kazanma yöntemleri, harcama alışkanlıkları, ortak gelirlerin kullanımı gibi konularda şeffaf olmayan, netleşmemiş durumlar ortaya çıkabilir ve bu da gerginlik yaratabilir.
Bu belirsizlikler ilişkiyi nasıl etkileyebilir peki? Güven sorunlarına yol açar mı? Para konusu zaten hassas bir konu ilişkilerde.
Maalesef evet, tam doğruya dokunuyor. Bu finansal belirsizlikler veya anlaşmazlıklar bir ilişkinin en temel direklerinden biri olan güven temasını ciddi şekilde test edebilir.
Zor durum.
Paramız gerçekten nerede? Nereye ne kadar harcıyoruz? Birbirimize karşı dürüst müyüz? Ortak finansal hedeflerimiz konusunda gerçekten aynı sayfada mıyız gibi sorular zihinleri kurcalamaya başlayabilir.
Of, evet.
Bu yüzden bu dönemde şeffaflık, dürüstlük ve açık iletişim her zamankinden daha hayati olacak. Partnerinle para hakkında konuşmaktan çekinmemek, endişeleri ve beklentileri net bir şekilde ifade etmek çok önemli.
Konuşmak şart yani.
Kesinlikle.
Aksi takdirde finansal konuların ayın başında filizlenen o güzelim duygusal bağların ve o ilahi aşk arayışının önüne geçmesine, ilişkiyi yavaş yavaş zehirlemesine izin vermiş olursun.
Hem ay başındaki o duygusal gelgitler, geçmişte yüzleşmeler, mükemmelliyetçilikle mücadele,
Evet, bayağı yoğundu.
hem de üstüne ay ortasında finansal belirsizlikler ve güven testleri.
Sevgili Başaklar için Ekim ayı gerçekten de biraz zorlu bir parkur gibi görünüyor. Nefes alacak yer kalmayacak mı?
Zorlayıcı olabileceği bir gerçek, bunu inkar edemeyiz. Her şeyin aynı anda üst üste gelmesi bunaltıcı olabilir. Ama her zorluk gibi bunu da bir fırsat olarak görmek mümkün.
Nasıl bir fırsat? Belki de bu finansal konuşmalar ilişkinin sadece pembe hayallerden ve romantik akşam yemeklerinden ibaret olmadığını, aynı zamanda sağlam, gerçekçi ve pratik temeller üzerine de inşa edilmesi gerektiğini hatırlatır.
Evet.
Bu temelleri güçlendirmek, belki de bazı finansal alışkanlıkları değiştirmek veya ortak hedefler konusunda netleşmek için bir şans bu.
Yani ilişkiyi sağlamlaştırmak için bir adım olabilir.
Aynen öyle. Evet, bu konuşmalar zor olabilir ama başarıyla atlatılırsa ilişkiyi daha sağlam, daha gerçekçi ve daha güvenli bir zemine oturtabilir.
Peki bu fırtınalı denizlerden sonra biraz daha sakin limanlara yanaşacak mıyız ay sonuna doğru? Daha yapıcı, daha umut veren enerjiler var mı ufukta?
Var var, merak etme.
Şöyle, artık bir şeyler yoluna giriyor diyebileceğimiz türden.
Biraz daha lehimize esmeye başlıyor. Özellikle 26-29 Ekim tarihleri arasında gökyüzünde oldukça destekleyici ve yapıcı açılar oluşacak.
Ha, süper. Ne gibi açılar?
İletişim gezegeni Merkür, enerji gezegeni Mars ve disiplin gezegeni Satürn arasında uyumlu etkileşimler olacak. Bu hem zihinsel netliğin arttığı, hem harekete geçme isteğinin yükseldiği, hem de atılan adımların daha sağlam ve kalıcı olabileceği bir dönemi işaret ediyor.
Oh be!
Yani evet, biraz daha rahat nefes alınacak ve somut ilerlemeler kaydedilebilecek bir zaman dilimi.
Harika. Yani o meşhur Başak mantığı, stratejik düşünme yeteneği ve planlama becerisi nihayet aşk hayatında da pozitif sonuçlar vermek üzere devreye girebilecek mi?
Tam zamanı.
Tamam, şimdi harekete geçme zamanı diyebilir miyiz?
İle aşk hayatında kalıcı ve olumlu sonuçlar getirebileceğini gösteriyor.
Ne gibi mesela?
Eğer mevcut bir ilişkinin geleceği hakkında ciddi bir karar verme aşamasındaysan, mesela evlilik teklifi etmek, almak, nişanlanmak, birlikte yaşamaya başlamak veya ilişkiye daha ciddi bir boyut katmak gibi konular gündemdeyse, bu tarihler bu kararları somutlaştırmak ve sağlam adımlar atmak için oldukça ideal.
Peki ya bekarlar?
Ya da eğer bekarsan ve yeni tanıştığın biriyle aranda gerçekten uzun soluklu olabileceğini hissettiğin bir potansiyel varsa, bu dönemde ilişkiyi bir sonraki seviyeye taşıyacak adımlar atmak daha kalıcı ve başarılı olabilir.
Anladım. Sağlam adımlar için iyi bir zaman.
Kesinlikle. Satürn'ün etkisi, ilişkilerde yapılandırma, sorumluluk alma ve uzun vadeli hedefler belirleme arzusunu destekliyor. Sanki uzun bir yolculuktan sonra hem haritayı okuyup Merkür hem de gaza basacak Mars ve aynı zamanda varılacak yerin sağlam olduğundan emin olacak bir enerji bu.
Çok güzel bir benzetme oldu.
Mantığın ve duyguların uyum içinde çalışabileceği, stratejinin romantizmle buluşabileceği nadir ve değerli anlardan biri olabilir.
Bu gerçekten kulağa umut verici geliyor. Özellikle ayın ilk yarısındaki o kaotik enerjilerden sonra. Peki ya ayın tam kapanışı? Takvimler 31 Ekim'i gösterirken Cadılar Bayramı'nda aşk cephesinde özel bir durum var mı elimizdeki verilere göre? Şöyle son bir sürpriz.
Var, hem de oldukça güçlü ve derin bir etkiyle ayı kapatıyoruz.
Oo, nasıl bir etki?
Ayın son günlerinde özellikle 31 Ekim civarında iletişim ve düşünce gezegeni Merkür bu kez dönüşümün, derinliklerin, bilinçaltının ve gücün gezegeni Plüton'la olumlu ve güçlü bir açı yapacak.
Merkür-Plüton. Derin konuşmalar mı demek bu?
Aynen. Bu etkileşimi ay boyunca yaşanan tüm o iniş çıkışların, yüzleşmelerin, kararların bir tür derin sentezi, bir nihai sonuç veya köklü bir anlayış anı gibi düşünebilirsin. Güçlü, net ve dönüştürücü kararlar alma zamanı.
Güçlü, net ve dönüştürücü kararlar. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Yine mi zorlu bir yüzleşme kapıda, yoksa bu sefer daha çok bir aydınlanma anı mı? Ayrılık mı, barışma mı, yoksa bambaşka bir şey mi?
Plüton enerjisi asla yüzeysel değildir biliyorsun. Her zaman derine inmeyi, köke ulaşmayı, gizli olanı açığa çıkarmayı hedefler.
Evet, biraz korkutucu ama.
Çünkü Plüton dokunduğu her şeyi temelinden değiştirme potansiyeli taşır. Bu ay boyunca kaçındığın, belki de korktuğun o en derin konuşmayı yapmak anlamına gelebilir. Uzun zamandır içinde biriken kanayan bir gönül yarasını tamamen iyileştirmek için gerekli olan o son derin yüzleşmeyi yapmak olabilir veya bir ilişkinin geleceği hakkında tüm belirsizlikleri, şüpheleri ortadan kaldıracak nihai köklü bir kararı vermek anlamına gelebilir.
Yani ya tamam ya devam kararı gibi mi?
Aynen. Bu kararlar evet bu yolda devam ediyorum ve tüm kalbimle bağlıyım da olabilir. Hayır, bu artık bana hizmet etmiyor ve bitiriyorum da.
Önemli olan kararın yüzeysel bir hevesle değil, derin bir içgörü ve kararlılıkla alınmış olması ve seni bir sonraki aşamaya taşıyacak olması.
Anlıyorum. Yani yine biraz derine dalmak, belki biraz rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmek gerekebilir. Ama sonuçta bir temizlenme, bir netleşme ve belki de bir güçlenme vaat ediyor bu enerji. Öyle mi?
Kesinlikle öyle. Plütonik yüzleşmeler veya kararlar başlangıçta zorlayıcı hissettirebilir. Çünkü Plüton bizi genellikle konfor alanımızın dışına iter. En derin korkularımızla veya arzularımızla yüzleştirir.
Evet, o tarafı var.
Ancak bu süreç tamamlandığında seni artık sana hizmet etmeyen gereksiz yüklerden arındırmış, duygusal olarak temizlemiş ve aslında eskisinden daha sağlam, daha otentik ve daha güçlü bir şekilde yeni bir döneme taşıyacaktır.
Kulağa iyi geliyor sonrası.
Ay sonunda alacağın bu kararlar veya yaşayacağın bu aydınlanmalar sadece Kasım ayını değil, muhtemelen önümüzdeki birkaç ayın, hatta belki de daha uzun bir dönemin duygusal rotasını ve ilişkilerdeki duruşunu belirleyebilir.
Gördüğün gibi sevgili Başak, elimdeki tüm verilere ve yaptığımız bu derinlemesine analize bakılırsa, Ekim 2025 aşk hayatında senin için tam bir dönüm noktası olabilir.
Gerçekten öyle görünüyor.
Hem geçmişin hayaletleriyle ve kendi içsel kalıplarınla hesaplaşmayı, hem ilişkilerin pratik ve maddi yönleriyle yüzleşmeyi, hem de geleceğe dönük sağlam, kalıcı adımlar atmayı gerektiren oldukça yoğun, inişli çıkışlı
Bayağı hareketli.
ama muazzam bir büyüme ve dönüşüm potansiyeli taşıyan bir ay olacak gibi duruyor.
Evet, harika özetledin. Eğer bu ayın enerjilerini tek kelimelerle ifade edecek olsak, anahtar kelimeler kesinlikle şunlar olurdu. Esneklik, kabullenme, dürüst iletişim ve derin dönüşüm.
Güzel kelimeler.
O içgüdüsel mükemmeli arama dürtünü biraz geri plana atıp, hayatın sana sunduğu gerçek olanı, evet belki biraz dağınık, belki biraz kusurlu ama mutlaka samimi olanı kucaklayabilmek bu ayki en büyük kazanımın ve öğrenimin olabilir.
Kendine ve ilişkilere karşı dürüst olmak yani.
Aynen öyle. Unutma, asıl mesele kusursuz olmak değil, bütün olabilmek, kendine ve ilişkilere karşı dürüst olabilmek.
Bu kapsamlı analizi ve sohbeti faydalı bulduysan, emeğimize küçük bir teşekkür olarak beğen butonuna tıklamayı ve Ekim ayı beklentilerini, belki de bu analizle ilgili kendi yorumlarını veya sorularını bizimle paylaşmayı unutma.
Bekliyoruz yorumları.
Gelecek analizlerimizden ve derinlemesine incelemelerimizden haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsin, her zaman bekleriz.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Ve kapanışı yapmadan önce sana üzerinde düşüneceğin son bir soru bırakalım. Sen bu Ekim ayında o çok değer verdiğin, güvende hissettiren kontrol mekanizmalarını ilişkilerinde ne kadar esnetmeye,
Zor soru.
hayatın sana getireceği belki de planlarında olmayan o kusursuz ama gerçek hediyelere ne kadar güvenmeye hazırsın?